Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün kanalımıza hoş geldiniz. Ee, adam sitenin içerisine girdi. Gençler, ee, gençler bugün sizlere bizim binanızdan dışarıya çıktığınızda o adamı sakın bulaşmayın. Adam buraya da arada da geliyor. Polis gelmiş. Polisten saklanmak için bizim siteye girmiş. Gençler. Ee, göstereceğim size gençler. Arkadaşlar demir var. Demirden tırmanıyor. Tam buraya geliyor. Polis geçene kadar bekledi. Tam girdi. Abi böyle şey olur mu böyle şey? Bir de sitenin içerisi gelmekten bu çıktı gençler. Şimdi gençler A D elektrik kapalı görüyorsunuz. Arkadaşlar şimdi burada arabaları tartışıyor. Evet arkadaşlar bir tane orada tam kamyonet geldi, tamam mı abi? Kamyonete bir vurmuş vurmuş vurmuş. Polisler bu videoyu izliyorsan lütfen lütfen bunları akıl hastanesine götür sarın lütfen abi. Abi bunları götür akıl hastanesine, kalsın orada. O adam tedavi olsun. O adam da beğendi beğendi, hastalık var abi. Adam şimdi yok da birazdan gelirse o arabaları vurur, o tartıştır o. Tartışır o abi. Evet arkadaşlar şimdi trafik var. Arkadaşlar fazla gidemem. Adam gelirse bana taş fırlatıyor, fırlatar atar. Çünkü her gelene taş fırlatıyor çünkü. Arkadaşlar sakın trafikte araba kullanabiliyorsan o adamı sakın tartışmayın. Genç adamı. Kötü yapabilir size. Çünkü veya görmüş olduğunuz gibi kötü duyabilirsiniz. Taş fırlatabilir gençler. Bir bir dakika bisiklete değdi de. Gençler ben bugün bisikleti içeriye aldım. Bizim bodrum katta elektrik olmayan zamanlarda gençler I D Elektriğin kanımıza iki farlı lamba paylaştım gençler. Burada görüyorsunuz. Arkadaşlar şarjımız oldu demek. Yeşil yanıyor görüyorsunuz. Bakın iki tane farı var. Gece bir yere yola çıktığınızda yolu aydınlatabiliyor. Bisikleti ben bu sıralar buraya koydum. Bisikleti ben bugün götürmeyeceğim. Bisiklet burada bizde kalacak. Yarın bir yere yola çıktığımda bir yere artık aşağı kata bırakırım artık bisikleti. Öyle diyeyim. Bisikletimin buraya da I D Elektriğe Allah'tan iyi ki de sırdırttı iyi ki gençler. Bir tanesini biliyorsunuz. Bir tane çazlık biliyorsunuz. Çazlık takıyorum. Burada yeşil ışık yanıyor. Bir de bir tanesi pilli. Pilli olandan bulmuş.
Adam geldiğin zaman, adam bağırdığında Aydede elektrikten geliyor tam ses. Bağırış sesleri tam buradan belli oluyor abi. Arkadaşlar bugün sizlere şimdilik gördüğünüz, görmüş olduğunuz gibi gençler, adam buraya geldiğinde görüntüsünü algılayıp göstereceğim abi. Şimdilik bugün kendinize iyi bak. Bugün şahada video fazla uzun olmayacağı da uzun uzatmayalım fazla videoyu. Adam geldiğin zaman direkt Aydede elektriğin camının e, ben buraya taşa, taşa oturacağım. Emil abi demire oturacak. Yolda geçen adamı tartıştığını, onu görüntüsünü kamera kayıtlarından altına alacağım. Çünkü polisler geri salıyorlar. Bağırış sesleri kaydedeceğim kameraya. Orada bir şey var abi. Abi biz de şikayetçiyiz. Abi şimdi bu o demirin üzerinde keskin bıçak, minik minik şeyler bıçak oluyor ya. Elinin elliyorsun, elini kesiyor ne. Gençler. Onda olsaydı adam ee, demirlerin üstüne tırmanmayacaktı. E, tırmanamayacaktı o zaman yani üstünde keskin olsa. Direkt siteye girmeyecekti. Polisten saklanmak için. Demirin üstünde bir şey yok. Keskin yok, bir şey yok. Adam nasıl tırmanabiliyor? Nasıl buraya gelebildi? Bilmiyorum ki. Yönetim keşke şeye alsa keşke e, gençler. Minik minik keskin oluyor ya. Onu takıyorlar, salıyorlar. Takıyorlar. Onu bina yöneticisi, sitenin yöneticisi onu al- alıp takması lazım abi. Çünkü yoksa ayıp oluyor. Bu, buraya etrafla zarar görebilir ha gençler. Aydede elektriğin camının oraya geldi abi. Böyle şey olamaz. Burası Esenkent. Var ya, yemin ederim savaş alanı gibi ya. Savaş alanı gibi. Abi bu adam acayip çok tehlikeli. Söyleyeyim sana. Adam gelirse direkt binanın içine girin, kaçın direkt. Adamı bulaşmadan sakin sakin binanın içine gireceksiniz. Yönetim muhtemelen keskin yapılması, üstünde keskin yapılması lazım ki adam üstünden çıkıp tırmanmasın gençler. Bunu tüm tırmanmaya çalışınca o keskine zarar veriyor, keskini kesiyor. Keskinin keskini zarar veriyor. O zaman bizim siteye giremiyor. Zarar vermiyor. Muhtemelen yönetim böyle şeyleri yapması lazım. Bizim site daha güvensiz gençler. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yani, e, YouTube kanalımızda kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.